Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sıralamanızı hesaplarken söylediğiniz netlerin ne kadar önemli olduğunu anlatan bir video çekiyorum. Şöyle ki, diyelim ki bir öğrencimizin diploma notu OBP 80 olsun. Türkçe neti 30, sosyal neti 15, matematik neti 25 ve fen neti 15 olsun. Şimdi netlerimiz ortada. Bir de AYT netlerini girelim ve AYT netlerini girdikten sonra neler olacak, nasıl değişecek hep birlikte görelim. Netlerimiz de 30, 10, 10 ve 10 olmak üzere arkadaşlar toplam 60 tane netimiz olsun. Şimdi sıralamamıza baktığımızda 2021 yılı sayısal yerleştirme sırasına bakalım. 15.078. Şimdi anlatmak istediğim esas noktaya geldik arkadaşlar. Tekrar TYT'ye çıkalım, bir bakalım. Arkadaşlar şimdi gelelim TYT netlerimiz kaçtı? Biz ne yapacağız ve sonuç ne olacak? Önceki TYT net toplamı kaçtı? 30, 60 ve topladığımızda 85 tane TYT neti var. 85. Şimdi şöyle bir değişiklik yapıyoruz. Türkçe ile matematik netlerini değiştirelim. Türkçe 30 iken 25, matematik 25 iken 30 yapalım. Sosyal ve fen 15'ti. Sosyali 10, feni 20'ye çıkaralım. Toplam netimiz hala değişmedi. 85. Peki sıralamamız değişti mi? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bakın sıralamamız 13.652 oldu. Yaklaşık %10'luk bir yükselme meydana geldi. Halbuki TYT netlerimiz toplamında aynı, ders ders değişti. Ki AYT netlerine hiç dokunmadık. Gelin bir de AYT netlerini elleyelim. Neler olacak görelim. AYT'de de toplam 60 netimiz var. Şimdi bu 60 neti nasıl yapalım? Matematiği 40 yapalım. Fizik 13 olsun. Toplam 53 yaptı. 5 tane kimyaya, 2 tane de biyolojiye verdiğimde benim yine arkadaşlar toplam 60 tane netim var. Bakalım sıralamamız ne oldu? Arkadaşlar gördüğümüz gibi sıralamamız 8000'e yükseldi. Netimizin toplamı aynı mı? Aynı. Ama derslerde yaptığımız net farklılığı bize bakın 15.000'lerden 8.000'lere kadar yükselme imkanı sağladı. Neredeyse yarı yarıya. %100'lük bir artış sağlıyoruz. Niye? Yaptığımız netlerin hangi dersten yaptığına baktığımız zaman. Peki 2022'de bu ne olacak arkadaşlar? Tabii ki kesin sonuçlar açıklanmadan bilemeyiz. Ama sadece şunu söyleyebiliriz. Diyelim ki bu seneki TYT sınavında Türkçe ve fenin biraz daha belirleyici olduğu söyleniyordu. Eğer gerçekten öyle gelirse Türkçe ve fenden ortalamanın üstüne çıkıp net yapan arkadaşlar diğer arkadaşlarla aynı neti yapmış olsa dahi daha yüksek bir sıralama elde edecektir. Biliyorsunuz ki TYT'de fizik, kimya ve biyoloji ayrı olarak ele alınmıyor ama AYT'de fizik, kimya ve biyolojiden yaptığınız netler de belirleyici durumuna göre sizi alta ya da üste atacaktır. Bu seneki sonuçları bekleyip göreceğiz. Ama sonuç olarak şunu söyleyelim arkadaşlar. Netleriniz aynı olsa bile hangi dersten daha fazla net yaptığınız sıralamanızı gördüğünüz şekilde etkileyecektir. Bunu unutmayın.